Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın başarılı oyuncusu Afra Saraçoğlu'ndan kamera arkası bir video daha geldi ödül gecesinden. Yanındaki Eda Ece arkadaşlar. O görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Afra Saraçoğlu işte güzelliğiyle ödül gecesine renk katıyor arkadaşlar. Sizler de ödül gecesiyle ilgili neler düşünüyorsanız, Afra Saraçoğlu'nun röportaj görüntülerini merak ediyorsanız ve hala izlemediyseniz kanalımıza girip bu görüntüleri sıcak sıcağına izleyebilirsiniz arkadaşlar. Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'le ilgili verilen soruya sinirlendi arkadaşlar. Az önce kanalımda paylaştım. Kimler izlemediyse kanalıma girip o görüntüleri izleyebilir. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.